Arkadaşlar, Brookhaven'a yepyeni bir araba güncellemesi geldi.
Bana ne amına koyayım?
Tam on dört tane yeni klasik araba artık bizlerle.
Götüne sok.
Hayalet Avcıları arabası, Vosvos ve diğerleri. Hepsi birbirinden güzel. Roblox'ta çekeceğimiz videoları kaçırmak istemiyorsan şimdi kanalıma abone olup videoma like atabilirsin.
Tabii efendim.
Güncelleme videosunun tamamına ise aşağıdaki linkten ulaşabilirsin.
Elini ver, elini tutarım. Tasalarım biter, dünyayı yakarım. Ama kader aramızda kalır. Güzel gülüm gider, uzaktan bakarım. Elini ver, elini tutarım. Tasalarım biter, dünyayı yakarım. Ama kader.
Puis tout s'effondre.
Oğlum bu ne lan amına?
Quand il n'est plus là, j'aimerais tellement lui dire, mais je n'ose pas. Lui qui me fait tourner dans le vide, vide, tourner dans le vide, vide, tourner dans le vide.
Ha siktir lan.
Il m'a fait tourner. Tourner dans le vide, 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 tourner, tourner dans le vide, tourner dans le vide, il m'a fait tourner.